Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Gördüğünüz gibi dans ediyoruz. Coffin dans.
Merhaba.
Coffin dans. Merhaba. Ee, ne yapıyorsun Deniz? İyi misin?
İyiyim sen?
İyi. Ee, Deniz'in Cute Boys kanalını koyacağım. Eğitici bir kanal. Ama yeni kanalını da açacak. Onu gelecekte açıklamaya koyabilirim. Bilmiyorum. Abi bu sefer inno...
Innocent.
Yemin ederim innocent. Yemin ederim bak.
Benim Innocent.
Bak yemin ediyorum sana.
Işınlanalım. Hı.
Az önce sağ taraftan ışınlandım galiba. Ben vent'ten gideceğim. Şu an burada biri var ama easter egg galiba bu.
Aa kapıyı kapanıyor. Kapı kapanıyor.
Radyasyonlu madrasyonlu bir şey.
Ah!
Bunlar radyasyonu acaba?
Murder benim peşimde.
Abi güzel pusacak bir yer biliyorum.
Diğer el. Diğer el. Ee, hile olan çocuk var ya.
Ha?
Oo geliyor geliyor. O murderer.
Feel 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 feel.
Ah. Işınlandım ben abi.
Abi ben şu an... Abi öldürdü öldürdü. Melek aldı. Öldürme beni. Öldürme beni. Öldürme beni. Öldürme beni. Abi Şerif ölmüş bir de.
Ah, ah. Ay Şerif burada, Şerif burada.
Amanım. Amanım kaç.
Geliyor.
Amanım.
Benim peşimde. Yok yok tamam.
Şu an nerede olduğumu öğrenirsen komik. Şu an güzel bir yerdeyim.
Ay.
Lan! Easter egg'de öldü.
Ay arkadaşlar. Ah, adam burada.
Allah Allah, bu ne acaba? He, bıktım bıktım. Hadi git hadi. He he
Ben saklandım ben saklandım. Çok iyi yerdeyim.
he.
Kanka videodayız farkında mısın?
Telefondan bildirim geldi, temanızdan sıkıldınız mı diyor. He sıkıldım he. Hey inandım he.
Ee,
Yani waiting for your turn.
Killer is here.
Spectate çekeceğim. Kanka sen oyunda mısın?
Arkadaşlar ben şu anda... Evet.
Abi şu an şey bir tane elektrik şantiyesi gibi bir şey var. Şab- sabote etti şu an.
Böyle bir tane forklift, forklift gibi bir şey var.
Öldün mü?
Ben öldüm. Şu an onu seyrediyorum. Abi kaç oradan kaç. Abi kaç. Onun silah Hero Hero bak Hero ama Şerif'i bul.
Abi kaç.
Onun silahını al sen. Sonra Murderer'ı öldür.
İş. Nerede silah?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Biri sıkışmış.
Ah ah.
Bak bug bug yapmış.
Ah.
Abi bir şey olmaz. Ö- ölmez. Ölsen de kay- kazanacağız.
Abi gel.
Kazanacağız kanka. Çünkü e, biri dolapta bug'a girmiş.
<laughs>
<laughs> Dolap, dolabın içine girdiğinden dolayı da Murderer onu öldüremez. Acaba o bug'a nasıl girmiş?
Hadi kazan kazan. Yes yes yes. Ne oldu ne oldu ha?
Welcome to H E V.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Easy easy win, easy win, easy win.
Welcome to H E V.
Hı. Bu kadar kolay işte.
Welcome. Hayır.
Nasıl kaçtım kanka ya? Ah, Factory.
Kanka. Yo. Öyle öyle yazılıyor ama sadece.
Kanka beni bul- bulabilecek misin?
Factory'de mi?
Yok yok, şu anda haritanın içinde bulabilecek misin? Bakalım ben seni görüyorum.
Aa, Murderer olursam söyleyeceğim.
Yukarı çıkıyorsun.
Şerifsem söyleyeceğim. Mar şeysem söyleyeceğim yani.
Ben de söyleyeceğim. yüz on altı Murderer.
Ne?
Murder.
Şerif mi? Ne oldu? Innocent mi?
Hayır. Ya hayır, murderer.
Lan murderer mısın?
Evet. Evet. Kanka sen de oldun ama.
Aa.
Bak Şerif'in silahını al. O içeri gel, oradan al.
Ama sen öldürürsün beni o an.
Yemin ederim öldürmeyeceğim. Alabilirim. O hayır, öyle verse mi olur? Ama istersen yanında Yemin ederim öldürmeyeceğim. Ben de öldürebilirim. Abi lan. E başka kişiler de varmış.
Aha. Sadece biz V S atmıyorduk galiba.
Aa tamam.
Lan.
Bin.
E ben kazandım.
Ben kazandım.
Ama on sekiz Survival'a. A mansion, mansion kesinlikle mansion.
Ay otur otur. Aa, workshop ne? Workshop yeni gelmiş.
O zaman workshop kanka direkt. Yeni şeyleri severim.
Aman ha.
Senin üstüne çıkıp seni bin kez ezmek istiyorum. Bani baba bani. Neyse.
Ha. Kim?
Innocent.
Aa ben burayı hatırlıyorum arkadaş. Murder Mystery'nin böyle iki bin on sekiz zamanlarında falan yeniden gelmiştim hep.
Aa,
Aa benim fotoğrafım var.
nerede?
Yukarıda.
Allah Allah. Ne garip. Bakayım.
Oh my god. Elf of the Year yazıyor.
Aha bu benim fotoğrafım ama. Orada aslında benim fotoğrafım var.
Ha, hepimizin hepimizin fotoğrafı var o zaman.
Elf of the Year. O zaman ben yılın elfiyim yani.
Yani
Başka bir şey yok.
ben de bende de öyle ama bende de öyle.
Ben yılın elfiyim. Ben tek başıma dolaşacağım ki sana Murderer'ın kim olduğunu söyleyebileyim. Bir tane no çocuk var.
Şurada elfler dolaşıyor ha.
Dolaşıyor. Yani. Belki onlar impostordur.
Imposter ne?
Tur. <laughs> Murder Mystery impostor olur.
Nasıl yani?
<laughs> Oo.
Kanka videoyu yarın atacak mısın?
Yarın cuma.
Tam at ne olacak?
Yarın cumartesi. Aman iki gün sonra atacağım cumartesi günü.
Aa bu ne? Bu ne? Bu ne?
Abi, abi belki Piggy modunda falan. Ana. Ha, şerif. Eğer yanlış birini öldürürsen ölüyorsun değil mi?
Evet. Kim? Abi abi biri geliyor. Biri geliyor.
Öldür bakayım. Ama o nasıl atladı ya?
Kim acaba?
Ben innocent'ım. Ya da ben murderer'ımdır. Nereden biliyorsun? Ya da innocent'ımdır. Abi! Kim öldü?
Kim acaba? Ben şerifim.
Abi ben bir şey yapmıyorum ben. Abi kitaplı olan kitap kitaplı
Ee, ben ondan kaçmıştım.
öldür onu. Katil o sonuçta. Hı hı.
Bu ka e, katili buluyorsun ve onu öldürüyorsun.
Abi öldürdün ya.
Öyle bir oyun.
Hı.
Huu. Bir de malak malak Christmas.
Of hadi oyun. Abi oyun dondu ya. Bah. Ah yes.
Ble.
Aa ben öldürmüşüm. Kanka hem o hem o beni öldürdü hem ben, ben onu öldürdüm.
Kendi kendin. Allah Allah. Kanka workshop değil ya.
Çok eğlenceliydi ya.
Office üç. Office üç.
Milbase daha iyi Office üçten.
O zaman Mill Base. Military Base.
Biz eski murder'cıyız arkadaşlar.
Yani
Eskiden benim radyom vardı. Ne güzel harmanım falan çalardım ya.
onu kodla falan çalıyordun herhalde.
Kodla değil, ismini aratıp bulabiliyordum.
Aa, iyi. Ben hiç Radyo Game Pass almadım.
Evet. Roblox'un webinde varsa.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Innocent.
Yanlışlıkla yirmi beş Robux harcadım.
Ne aldın?
Jetpack.
Arkadaşlar benim Innocent'im Fatih nesin?
Ne? Ben şu an Crewmate.
Nesin ben Innocent?
Innocent. Neymiş? Buna oturmayın. Oturdum sana ne?
Ben buldum kırım. Ben buldum buldum. Ee, mavi saçlı çocuk. Mavi saçlı çocuk. İşe gidiyor şu anda.
Abi şu an şerif sesleri duyuyorum.
Ama ne? Abi nasıl öldürdü o beni arka?
Pışık pışık diye öldürdüler sizi.
Ben skinini değiştireceğim arkadaşlar.
Ona başka bir Roblox, onu tarayıcıdan Roblox'a giriyorsun. Benim gibi normal Roblox'tan girmeyenler için. Sonra skin değiştiriyorsun, reset atıyorsun, skinin değişiyor. Bu kadar basit. Abi burası remake olmuş. Ben burayı yani böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Bildim.
Yeni skinim bu. Çok ben bu skin'i çok seviyorum arkadaşlar. Çok minnoş bir skin.
Aa aynen. Kanka bir tane de kivili su vardı ya, onu da alsaydın ya.
Onu da sonra alırım.
Aa oraya, orayı çok severim. Workplace ya da workshop.
Üzerine Hello Kitty var. Arkadaşlar yarın yaklaşık kaç saat boyunca elektrik kesintisi? sekiz saat boyunca elektrik kesintisi olacak.
Allah Allah. Biz bunu bir gün sonra atacağız bu olaydan sonra. Ve ne zaman bunu çektiğimizde belli oldu. Perşembe günü. Söyleyeyim bari.
Aynen.
Innocent.
Innocent ama murder olma şansım yüzde on beş.
Benim de yüzde dokuz kanka, bak bana güven, ben Innocent'im. Bugün bana güvenmedin ama güvenmen gerek değil mi?
Bu arada güvenme, güvenmeme mevzusunu bilmeyenler için biz o zamandan Among Us falan oynadık. Bilirsiniz hep imposter çıkan hepsi siz değil başkaları oluyor. Bunun tam tersi olanlar
Ama arkadaşlar ben, ben taktik yapıyorum.
abi taktik yap, yapmasan bile imposter çıktım. Bunun bir açıklaması var mı acaba?
Yok. Ama bana hack hack dedi. Ben hack değilim.
Abi öyle bir şey yapmak için hack olmak gerekmiyor mu? Sadece not olalım.
Abi imposter elf çocuk petli.
Lan öldüm.
Neyse. Neyse arkadaşlar öbür skin'i alayım ben.
Dünyanın en kötü yeri.
Şundan bahsediyorsun herhalde. Bunu da seviyorum ya. Bu hem ucuz hem de güzel.
Grove Street. Home. Kanka ben biraz grafik kısacağım.
Şundan bahsediyorsun değil mi?
Hangisi?
Ölmüşsün hani, neredesin?
U, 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 u. Şu an u u sesleri çıkartıyorum.
Neredesin?
Lobideyim.
Gördüm, gel.
U u u u u u u u u.
Bundan bahsediyorsun değil mi?
Ses ayarlıyorum.
Ha, bundan bahsediyorsun değil mi?
Aa, aynen kivili su.
Dur şunu hemen değiştireyim.
Reset çekeceksin, ondan sonra geri gelecek değil mi?
Aynen. Şöyle seçelim. Ha, tamam.
Sonra laboratuvar experiment oynayak mı?
Hayır kanka ya.
Ama güzel oyun. Bella. Yani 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 yani
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Size arkadaşlar en pahalı skinimi de göstereyim.
Benim de en sevdiğim skin bu yeşili değil. Mavili olan skin. Böyle mavili mavili saçlı maçlı.
Onu da ben yapmıştım arkadaşlar Fatih'e.
Aynen. Design, design direkt Deniz'e ait.
Bunu da ben yaptım. Bu yüz altmış, tam Fatih için iki tam yüz altmış Robux.
Aa bu bu skin Rainbow skin.
Arkadaşlar en pahalı e, karnımdaki rozeti görebilirsiniz.
Melih kardeş arkadaşı.
Evet.
Aa, bu arada o onun videosuna çıktı.
Hemen değiştiriyoruz.
İz, yani
Evet. Adım var yani, adım görünüyor.
he. Nerede çıktı? Videonun başında mı sonunda mı?
Ya işte o bir video çekiyor, tamam mı?
Ha?
Ben de Tavrofer oynarken ismim gözüküyor orada. İşte Boran Plays Tavrofer.
Ha iyi.
Bu arada Roblox'ta en fazla arkadaşlık sınırı kaç yani? Oha!
Roblox'taki en fazla arkadaşım mı?
Evet. E,
iki yüz tane olmuştu.
iki yüz tane mi?
E, onda S D'deydi Fatih. Ama sonra hepsini silmiştim. Yani bayağısını.
Yani en fa yani Roblox'un kaldırabileceği en fazla arkadaş sayısı.
iki yüz taneden fazla alamıyorsun zaten.
Police Station kanka direkt.
Biz yarın Fatih'le yürüyeceğiz.
Yani korona dönemindeyiz ama biraz da özledik tabi tabi. Ee, Research Facility'ye gidiyoruz bu arada.
Biz ilkokul birden arkadaş.
Aynen biz aynen.
İlkokul birden değil.
İlkokul birden bile arkadaşız biz. Bu yüzden
Yani biz Fatih'le biraz düşmandık.
yani innocent direkt.
Innocent.
Bu arada saklanacak güzel bir yer biliyorum. Biliyorsan like atın.
Ver.
Eğer biliyorsanız like atın. Ya da bunu gördüyseniz ilk kez like atın. Bu arada e, bunları söylemişken de diğerlerini tamamlayayım. Kanalıma abone olmayı, bunu lütfen paylaşın lütfen. Yani Discord'da paylaşın, WhatsApp'ta paylaşın, bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Ki ben e, hızlı gelişip böyle güzel pahalı videolar falan çıksın. Bu biraz uzun sürebilir. Her neyse, e, benim Twitch'im var, Fotocany sıfır bir, oraya katılmayı unutmayın. Orada düzenli olmasam da yayınlar açacağım. Ee, eğer siz gelirseniz. Bir de Deniz'in Cute Boys'una ya da ya da yeni kanalına abone olmayı unutmayın.
Yeni kanalım yok ki.
O zaman Cute Boys'a abone olmayı unutmayın.
Kim acaba Fatih?
Onun bir eğitici videosu var. Ben videonun sonunda o kanalın ismini atacağım arkadaşlar. Yani kanalı atacağım, merak etmeyin.
Hangi kanal Fatih?
Şu Color Trade videosu var ya.
Yok, o eğitici video değil ki.
Ama gerçekten mi?
O eğitici video değil, o direkt şey video yani. Color yani renk trade, tek renk challenge, anladın mı?
Ha.
Onda öğreticilik yok. Ama linkini koyarsan sevinirim. Ay, ah, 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 ah.
Linkine değil de direkt kanalı koyacağım. Abi şey kırmızı
O, o gene hani o mavi çocuk vardı yani. O işte.
okey. Işınlandık. Oo, burada bayağı para var.
Aa, yok bu değildi. Aa, çocuğu görebiliyorum. Şey, murder'ı.
Kış parası. Mavi saçlı kim kanka?
O bu, hani beleş olan mavi saç var ya. Aa, geliyor geliyor.
Aa, gördüm. Eski skinimde olan saç bu. Direkt.
Melekil. Melekil. Yerimde sayamadım da karıştıramaz aklımda.
Ha, o mu çalıyor?
Yo.
Ha?
Yo.
Kanka ben onu eskiden çalıyordum ya. Ne güzel benim radyom vardı. <gasps> Gelmiş gelmiş benim haberim yok. Eskiden benim radyom vardı. Belki gene radyo alırım arkadaşlar ya. Çok özledim o zamanları. Eltim falan vardı.
Ee, bir şey söyleyeyim mi? Envanterimdeki wood silah falan. Bıçak hepsi Deniz'den. Yani çok sağ olsun.
Ben hep Fatih'e yardım etmişimdir arkadaşlar.
Gelişme yani gelişmemi gelişti, geliştirdi beni sağ olsun.
Fatih'i çok severim.
Çok teşekkür ediyorum Deniz'e.
Fatih zaten birinci sınıftan beri arkadaşız. Birinci sınıfta çok sataşırdık ama
Yani ikinci sınıfta biraz aramız e, yani kapanmaya başladı işte. Ondan sonra iyi bir arkadaş olduk. Hatta iyi bir kanka olduk, kardeş olduk onunla.
aynen. Aynen öyle.
Kanka bu turdan sonra gidek mi?
Ha, videoyu mu kapatak?
Yani. Kanka bank ne dersin?
Olabilir. En stüdyo.
En,
Yok yok kanka, en stüdyo en iyisi. Ben çok severim ama çünkü saklanacak yerleri çok iyi biliyorum orada.
en stüdyo güzel mi? Orada vent'e giriyorsun, oradan neydi adı? Serverlara girebiliyorsun falan. Değil mi?
Aynen. Arkadaşlar belki Tower of Hell videosu çekerim.
Tower of Hell'de ben kötüyüm. Hatta bir kez kızsız diye çocuk oyunu falan demiştim.
Ay. Innocent.
Şerif, Şerif,
Innocent.
Şerif. Sence ben nerede doğdum?
Gördüm. Abi çocuk, şu çocuk çabuk vur. Çabuk vur şu çocuğu. Öbür eldeki olanı vur.
Hangisi?
Lan.
<laughs> Really?
Ama oydu. O benim dedi. Kanka özür dilerim.
Dur be, ona bir şey yazacağım. <laughs> Abi bunu blurlayacağım. Bunu kesinlikle blurlayacağım. <laughs> Arkadaşlar koronayı bile sansürlüyoruz yani YouTube'da. Ne yapayım? Kor- YouTube istiyor, YouTube.
Corona.
YouTube koronayı bile sansürlememizi istiyor. Sırf insanların motivasyonu içinmiş. Allah Allah, ne garip.
Ne? Çok motive.
Yani. <laughs> Sanki küfür ediyoruz zannediyorlar bir de ya.
Sağ.
Sen gel sonra videoyu bitirelim.
Üf, var bitince bitiririz.
Video yarım saat oldu. Ben bunu on beş dakikaya falan indirebilirim.
Aynen bayağı kesiyor Fatih.
Kesmiyor da timelapse falan yapabiliyorum.
Ha hızlandırıyor bir de.
Kes. Aynen timelapse falan yap yapacağım. Bunda büyük ihtimalle.
Aga be eski skinimi özledim ya. Arkadaşlar çok güzel bir skin yapmıştım.
Evet, hadi bakalım. Waiting for your turn.
Neyse şimdiki
Spectate yapacağım sana.
skinimi de seviyorum arkadaşlar.
Boran Plays. Neydi? Devil. Burada Devil Baby yazıyor. Nereden bildim onu? <laughs>
Ben de biliyorum ki Devil Baby.
O ne demek?
Şeytan. Şeytan bebek.
Ha.
Ama Devil.
Nedense onu duyunca aklıma Mona Lisa geldi. Hiçbir fikrim yok.
Neden?
Hiçbir fikrim yok çünkü.
Mona Lisa'yı sevmiyor musun?
<laughs> Kimin arayıp kim arıyor biliyor musun şu an?
Kim?
<laughs> Abi bildi Recep arıyor. Bu arada bu <laughs> direkt zil sesi, edit falan değil ya.
Yani ben de canlı canlı duyuyorum arkadaşlar.
<laughs> Recep. <laughs> Biliyor musun?
Herhalde eski arkadaşımız.
Efendim. Video çekiyorum. Abi.
Burayı sen kesersin inşallah.
<laughs> Ya. <laughs>
Arkadaşlar ben bir ara bir tane daha arkadaşımla imposter ettim. Oyunda bug oldu, hiçbir şey yapamıyorum. Ne ventleyebiliyorum, ne öldürebiliyorum, ne sabotaj verebiliyorum. Ama ben imposterım. Çok kötüydü.
Evet hadi gel bir kapanış yapalım içeride.
Kazandık ama. Peki. Bay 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 bay.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ee, acaba başka ne desem ya?
Bay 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 bay.